Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün yeni bir F C videosuyla karşınızdayım. Bugün ne yapıyoruz? Uzun zaman üstüne video çekiyorum. iki haftayı geçmiş. on beş gündür ben F C'ye girmiyorum. Neler oldu, neler bitti gerçekten bayağıdır merak etmiyor değilim. Hani merak ediyorum ama girmedim bir türlü. Bayağı bir zaman oldu. Evet, şimdi ödülü al diyorum. Neymiş abi, nelerim gelmiş, ödülü al. üç tane ödülü ala bastım. Evet, altı yüz fiş geldi. Onun haricinde öl. Basıyorum ve bin cevher, süper. Yıldız kalkanı, kaptanlar parçası ve Mascherano. Kardo eli mahkum ki. Tamam, fena değil. Buradan ne geliyor hocam? Bastım ve yetenek avı, neyse çok önemli değil. Ve hocam bu ne? iki yüz otuz T L sizce de çok pahalı değil mi? Yani yüz bir artı yüz on bir arası çok pahalı. Yani o kadar boş bir teklif yapmışlar ki yani gerçekten ben bundan çok daha iyilerini bu videoda açacağım zaten. Burası bomboş bir yer yani açıkçası. Geç geç, çık buralardan. Hocam ülke Babül, bunlar ne böyle? Neler gelmiş lan? Geç geç, yeter artık. Hocam şimdi oyuna para yatıracağız. F C mağaza, oturum aç, iki yüz otuz T L. Buradan hemen çekelim. Şimdi satın al. Ödemeniz kontrol ediliyor. Bu ne ya böyle? Hocam nedense ödememiz kontrol ediliyor. Ben buradan tümünü topla diyorum. Ve bakalım ne geliyor. Hocam bir dakika, ne bu? Ne bu kardeşim? Stoper ve yüz yedi Gude Gudlej Gudelj ve yirmi dokuz bin cevher mi? Oha! yirmi dokuz bin cevher. Hasan! Hasan!
Kaç cevher?
yirmi dokuz bin cevher verdi.
Oha!
Oğlum ben bayağıdır girmiyorum ya.
Tekte. Vay anasını.
Birikmiş. Aynen.
İyi sen bu büyük bir açılış be.
E, büyük açış da ha, ödeme başarılı diyor. Ha tamam. Bu da bu da bekletiyor.
O biraz bekletiyor aynen.
E, eyvallah.
Hadi görüşürüz.
Başarılı satın alma dedi. Tamam o zaman ne geldi? Geldi hocam, geldi. O da tümünü topla diyorum. Ve buradan kardeşim yedi bin cevher daha, bin F C point ve yüz altmış bin jeton. Kardeşim artık bugün coşturacağız sanırsam. kırk bir bin cevherim oldu. İlk defa bu kadar cevherim oldu yani. Ligler. Liglerde de ödüllerimiz var. Onları da hemen alalım. Bakalım burada ne var? Ödülü ne birikmiş? Oha, yeni şeyler gelmiş ya. Eskisi herhalde oraya gelmiş. Evet, yüz beş yüz on bir gen arası bir şey geliyor. Bakalım ne geliyor hocam? Oo, yeni açılış. Kaptans. Oğlum bu ne ya? Dandik yapmışlar ama ya. Gerçekten çok cıcıktan teyyare. Ve yüz altı Ki Sung Yang. Kardeşim tamam, okey. Let's go. bir milyonda üç yüz jeton geldi. Süper duper. Hocam en son yüz on üç geldim biliyorsunuz. Bayağı bir coşturmuştuk oyunu. Bugün yüz on dört iken olur muyuz bilmiyorum. Mağazaya geliyorum ama hemen. Buradan açılımlarımız başlasın. Evet, burada iki yüz cevhere yüz altı yüz on bir gen arası. Oğlum bu yüz beş değil miydi lan? yüz beş falandı sanki. yüz altı yüz on bir gen arası.
Bastım ve bakalım ne geliyor hocam. Bastım ve bakalım. Ya bu geliş hiç sevmedim ama ya. Böyle daha böyle jenerik oluyordu ya. Sağ kanat yok, güzel bir şey gelmiyor. yüz altı falan. yüz sekiz Berardi kardeşim. İyi iyi. Bedavaya geldi yani arkadaşlar. Süper düper oldu. Şuradan bir yüz on bir yeni bir şey çıkartsak bence süper olur. Bayağıdır çıkartmıyorduk zaten. Bunları yükseltmişler bence arkadaşlar ya. Evet, ben cevherimle şuradan mesela şundan bir tane açacağım, sadece bir tane. yüz dört yüz on bir genden ne çıkacak? Bakalım ne geliyor. Bunu geç. Fake yedik. Hadi hocam. Bir tane yüz sekiz, yüz dokuz bekliyoruz en azından. Kaptans kardeşim. Stoper. Ver bir ikon. <laughs> Hayır ya. Dandik bir şey. yüz altı. Hubers. İyi, en azından en düşükleri gelmiyor arkadaşlar. Bugün galiba şansımız yüzümüze gülecek. Olabilir. Olabilir. Tamam, sakinim. Sakinim beyler. Şimdi satılabilirlere geçelim. Bak dört bin cevhere yüz iki yüz on bir gen arası satılabilir. Oha. Kardeşim bu çok iyi. Bu çok iyi duruyor. O zaman dört bin cevher veriyorum ve bakalım yüz iki yüz on bir gen arası satılabilir. Bastım. Hayır, geliş ekranı bile vermedi. Lan. Lan o kadar para verdim. Bak şu an beni delirttin. Şu an beni delirttin. Kardeşim şu an beni sinirlendiriyorsun. Bak burada beş yüze yüz dört yüz on bir gen arası satılabilir var. Bir dakika, üç yüz elliye de yüz üç yüz on bir gen arası varmış, onu açalım. Bakalım buradan bence bir yüz yedi yüz sekiz çıkabilir. Hadi bismillah kardeşim. İnşallah. Haydi. Oğlum lan bir vurdum kendi açılıyor. Hadi. Haydi. Ver bir ikon. İkon ver. İngiltere. Lan oyunun sesi gitti galiba. Lan oyunun sesi yok. Vallahi oyunun sesi yok. Ve yüz dört Palmer mi? Allah sana hidayet versin kardeşim. Gerçi aha doksan sekiz milyon. Güzel. Çok iyi. Gayet iyi, gayet iyi. Bir dakika. Pazara geliyorum hemen. Palmer'i sat. Sonuçta yüz üç milyon falanmış kardeşim. İyi iyi. Böyle kâra geçeceğiz. İyi iyi. Şimdi mağazaya geçiyorum. Ama arkadaşlar az önce çok kötü şey çıktı. Bakın mesela ben on altı T L'ye bu da varmış. Vay be. Bunlar artık geçti kardeşim. Bak ben normalde arkadaşlar az önce yüz iki gen çıkarttık ya. dört bin cevher verip bak. Ben normalde bin beş yüz cevhere zaten bak on beş milyon falan da on altı milyon kazanç falan sağladı. O bize on beş milyona gelecek. Bak basıyorum. Bak gördüğünüz gibi bu da on beş milyon. Yani şu an ben tek seferde çıkartabildiğimi gittim üç sefer parası vererek boşa harcadım. Neyse bak bir tane daha basıyorum. İzleyin. İzleyin kardeşim bak. Bir daha on beş milyon. Gel bak bir daha on beş milyon. Gördüğünüz gibi en düşük on beş milyon ya. Aynen öyle. Bak bir daha bir daha bak. Şu an üç seferde ne oluyor? dört bin beş yüz yani otuz milyon daha fazla kâra geçiyoruz. Bastım ve gördüğünüz gibi yine aynı şekilde on beş milyon. Böyle böyle daha fazla kâra geçtik hatta. Ama az önce ne bileyim dört bin cevher verdim. Bomboştu. Gerçekten bomboştu. Şimdi de yüz elli cevhere doksan sekiz yüz on bir gen arası var. Bundan bir tane açacağım. Buradan bir tane geliş ekranı versin ama. Yani versin. Açıkçası bekliyoruz. Bastım ve Bakalım. Oğlum geliş ekranını vermiyor. İnanılmaz. yüz bir. Gerçekten çok kötü. Gerçekten çok kötü. Yani o yüzden buraya artık salalım bence. Öne çıkanlara gelelim. Hocam sinirim bozulmadı değil hani. Gerçekten. O yüzden gideceğim buradan satılabilirlere geçeceğim yine. Bak yüz dört yüz on bir gen arası satılabilir. yedi bin beş yüz cevhere bence verilir. Bu videoda zaten iyi bir açılım yapmak gerekiyordu. Bence basalım. yedi bin beş yüz cevher. İnşallah yine yüz dört bir şey vermez yani. O kadar zamandır açılım yapıyorum. Hacı bunu mu veriyorsun? Cidden Kim Yang Wong mu verdin ya? Oğlum geliş ekranı bile vermedi. Kardeşim sana beddua bile etmiyorum. Bu ne oğlum? Gerçekten rezalet. Bir tane daha açacağım bundan. Bir tane daha açacağım. Yani şu an o kadar rezalet bir durumdayız ki size anlatamam. Bütün cevherlerimi harcadım resmen. Ama hala da bir cacık çıkmıyor. Bastım. Ve yine geliş ekranı vermiyor. Yine ya. Oğlum yüz beş. Allah'ım çıldıracağım. Çıldıracağım ya Rabbim. Çok kötü. Gerçekten çok kötü. Vallahi bu ne abi? Şu an bütün cevherlerim boşa gitti. Bütün cevherlerim boşa gitti. Pazara geliyorum. Hocam, oyuncularım bunları şuradan, şuradan vereceğiz yani. Bunlar yirmi dört yirmi beş milyon falan. Sat, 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 sat. Sat, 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 sat. En yüksekten sat ya. Bu ne oğlum? yüz beş gen satılabilir. Şuradan Kim Yang bilmem ne. Bunu da hemen satalım. Sat, en yüksek değerden sat ki bari biraz kar edelim ya. Şu an var ya çok deli zarardayım. Deli. Bak bunları mesela gideceğim direkt burada okutacağım kardeşim. Pazarda değil, takasta direkt okutacağım. Jetona gayet akacak yani. Bak geliyorum kardeşim. Bak izle. Bak on beş milyon. Gayet de şekil şükül bir şekilde bunları ben okuttum gitti yani, anladın mı? Oğlum çok fena zarar ettik. Deli. Deli zarar ettik o cevherle, o açılımı yapmayacaktık ya. iki milyarı geçtik tekrardan. Oyuncular da satılmıyor yani. Neyse mağazaya geliyorum. Şimdi yüksek bir açılım yapalım artık. Gerçekten sinirim bozulmadı değil hani. Şuradan yüz yedi yüz on bir gen arası. yüz yedi yüz on bir. Bence bu olabilir. Ama bundan önce iki tane daha şey açacağım. Altınlı. Anladınız mı? Artık o çıkartmak istiyorum yani. Etkinliklere gel. Bak şundan. Artık bir geliş ekranı versin. yüz doksan sekiz yüz on bir gen arası. Hadi bir geliş ekranı. Ah, verecek galiba. Haydi verdi. Veriyor. Haydi oğlum. Hadi sağ bek verir misin? Yok, vermiyor galiba. Hadi yüz gen ya abi. Neyse yapacak bir şey yok. Bir tane verdi. on beş on beş otuz milyon. İşte bu. Kardeşim tamam bir tane daha. Hadi. Böyle ver bize canımızı ya, anladın mı? otuz milyon iyidir. Hadi. Bir geliş ekranı daha verdi. Bu sefer yüksek bir şey geliyor galiba. Kaleci. Aga be. Aga be. Ver bir normal. <laughs> Yok. yüz iki Mignolet. Kaç para? on beş milyon. Gerçekten düşükmüş. Yapacak bir şey yok. Gerçekten üzüldüm. Bunları da takasa vereceğim hemen. Bekletme babacım, bekletme. Böyle şeyleri bekletmeyeceksin. Şunları ver. Ben bir de şeyden açılım yapmak istiyorum hocam.
O kadar zamandır girmiyorum oyuna. Olan olaya bak ya. Hiçbir şey çıkmıyor gerçekten. İyi abartmış. Uzatmalara geleceğim. Etkinlikler, günlük seçimler birader. Buradan ücretsizimizi bir al. Bir şey çıkmıyor zaten. seksen beş. Tamam al bunu. Sonra bak iki yüz elli C H R, burada doksan beş yüz on bir generası var. Bunu da bas bakalım ne oluyor. Hiç hiç görmedim yani ne çıktığını. Haydi yüz üç. İyidir, iyidir. Hiç yoktan iyi. Tamam. Bir daha açmayacağım bundan. <laughs> Bir C C yaramıyor. Sonra on bine bak yüz yedi yüz on bir gen arası var. Ama ben buradan satılamayacaklarını gördüğüm için yüz iki yüz yedi gen arası satılabilir oyuncu veriyor. Bak burada beş bin verelim ve yüz yedi, hadi bir satılabilir ver. Hadi bir satılabilir yüz yedi. Haydi. Aga be, altmış parça geldi. Olsun, altmış parça iyidir. Lazım olur, belki alırız bir şeyler. Basalım bir tane daha. Haydi. Haydi. Haydi oğlum, haydi oğlum, haydi. Aga yüz sekiz. Ama hacı ya. Ama hacı ya kardeşim. Ne yapalım ki bunu? Yani bu satılmıyor ki. yüz yedi olsa yine iyiydi ama yüz sekiz geldi. Bunu zaten bir C C'ye veremeyeceğimiz için kırk parça alacağım. Daha iyi, daha kullanışlı, daha Jigsaw Bigsaw. Şimdi en son artık hayvansıl paketi açalım. Gerçekten çok fazla beklettik. yüz yedi yüz on bir gen arası. Buradan bir Forlan falan çıkartsak gerçekten forvete koyarız. Valverde, mal nerede kardeşim? beş yüz veriyorum. Haydi oğlum. Bu sefer ver be. Ay, tamam tamam, fake yemeyelim. Fake yemeyelim, geç buraya. Az daha yiyordum. Hadi tamam. Bismillah diyoruz. Hadi çıkartalım kardeşim. Bir yüz on, yüz on bir. Haydi. Geçiş hiç iyi olmamış. İspanya. M D O ya. Aga'nın baganın. Hadi. yüz yedi. Oscar Valentin. Allah sana hidayet versin kardeşim ya. Bu ne oğlum? Gerçekten bu ne? Rezalet. Rezo bir teklif açtık ya. Gerçekten on beş bine bir de şunu mu açsak lan? on beş bine bir de bunu mu açsak? yüz beş, yüz on bir. Hadi. on beş bin verelim, bütün parayı bitirelim. Bu bölümlük olsun, yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. Bastım yüz beş. Gen üstü satılabilir oyuncu. Oğlum yine mi geliş ekranı vermedin? Yine geliş ekranı vermedi ya. Abi on beş bin cevherim gitti. İnanmıyorum ya. İnanmıyorum. Allah sana hidayet versin. İyi. Gerçekten rezaletsin. on beş bin cevherim gitti ya. Allah'ım. Hayır, oynamayacağım iyi seni, oynamayacağım ya. Bir daha girmiyorum bu oyuna. Gerçekten rezaletti. Bunny kardeşim hadi yürü sat. En yüksek değerden sat bari be. Arkadaşlar bugün en rezalet açılımımı yaptım. Yani öyle on beş gün girmemek de bir şey olmuyormuş. Onu öğrenmiş olduk. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Şuradan şarkımızı dinleyebilirsiniz. Buraya da bir şey koymayacağım. Hadi hoşçakalın. Bay bay.